Arkadaşlar şimdi takla atma oyunu oynayacağız. Bakalım kimler takla atmayı. Evet, şimdi Doğanur ve Yiğit yarışacak. Oy Yiğit. Yiğit atamadı. Hadi bakalım ee, Doğanur sen bir tahta... Dur önce bir Doğanur takla atsın bakalım. Takla at bakalım. Oo, herkes alkışlasın. Aferin sana. Sıra Yiğit'te. Yiğit at bakalım. Oo, biraz yarım oldu. Aziz onu çalıştırsın. Aziz hadi. Yiğit kalk, Aziz seni çalıştıracak şimdi. Aziz ona birkaç tane dövüş hareketi falan öğret. Onu güçlendir hemen. Güçlendireceğiz. Evet. Yiğit seni güçlendirecek. Hadi yap bakalım o hareketleri. Aziz'in yaptığı hareketleri yap. Yok hadi.
Sonra böyle yap.
Hadi bakalım. Hadi şimdi yap bakalım, oldu mu? Aa, oldu vallahi arkadaşlar. Yiğit de takla atmayı başardı.
Sıra bende.
Şimdi İbrahim atsın bakalım, biliyor mu?
Sıra ben.
Aa, İbrahim de biliyormuş. Aferin sana. Şimdi Aziz atsın ama e, hadi bakalım Aziz takla atsın bakalım, yapabilecek mi? Aa, yapamıyor. Aa, yapamadı. Doğanur hemen onu güçlendir bakalım. Aziz birkaç tane şınav çek bakalım. Aziz şimdi Yiğit gel. Yiğit gel, Aziz'e şınav çektir. Aferin, çek çek çek. Yiğit, Yiğit de bacaklarından tutsun. Aferin, çalıştır onu Yiğit. Çalıştır iyice. Güçlensin de takla atabilsin. Şimdi Aziz önünü dön, Yiğit bacaklarına otursun, mekik çek bir de. Hadi bakalım, dön önüne, uzan. Uzan. Önünü dön, önünü. Heh, Yiğit sen de bacaklarına otur. Aziz mekik çek bakalım. Aziz mekik çek bakalım. Hadi çek bakalım. Oo, şimdi bakalım güçlendi mi? Hadi Aziz tekrar deneyelim bakalım Aziz takla atabilecek mi? Hadi İbrahim sen de yardım et. Birazcık da yumruk dövüşü yapın. Kollarını güçlendirsin bakalım. Hadi dövüşün bakalım. Oy maskeliyle Aziz. Aferin, işte bu maskeli gibi yap. Ah, aha Aziz güçlendi. Aha Spiderman de geldi bize yardım etmeye, güçlendirmeye. Aferin. Şimdi tekrar deniyoruz. Bakalım Aziz takla atabilecek mi? Aziz hadi bakalım. Aziz tekrar et. Yiğit kalk bakalım, Aziz'le beraber takla at sen de. Hadi. Hadi bakalım. Aziz sen at taklanı bakalım, yapabilecek misin? Aa, işte böyle güçlendi. Yiğit gel bir takla at bakalım Yiğit. Yiğit de takla atsın.
Lan.
Aha atamıyor. Aa, aa, atamadı. Hemen onu güçlendirin bakalım. Yiğit'i aferin sana. Herkes güçlendi. Herkes takla atabiliyor artık. Baksanıza. Çok güzel takla atıyorlar.
Bu sefer laf sıçrayışı oynayalım.
Ne yapalım?
Laf sıçrayışı oynayalım bu sefer. Laf, laf sıçrayışı.
Laf sıçrayışı nedir?
Yani hani koltuk var ya, laf sıçrıyor o.
Ha, anladım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar takla attılar. Ne oldu biliyor musunuz? Yerde galiba bir delik açılmış. Ay, yerde delik mi açılmış? Herkes koşsun koltuğa.